İmdiden tezi yok. Göktuğ Bey'i teslim edeceksin.
Neyin karşılığında? Göktuğ'a karşı ne istediğim belli neticede. Karargah. Ama karargah artık Yinal Bey'in. Bu durumda benim muhatabım da o.
İmdi beni iyi dinle. Diyeceklerimi unutur ya da yok sayarsan bir daha ağzımdan söz değil, kınından kılıcım çıkar. Bir Türkmen beyini asla esaret altında bırakmayacağımı en iyi sen bilirsin. Göktuğ Bey'i ya imdi kendi rızanla verirsin ya da ansızın gelir, onunla birlikte seni de alırım.
Göktuğ Bey'i sana vermiyorum. Bir dahaki sefer buraya geldiğinde de bu kadar misafirperver olmayacağımdan emin olabilirsin Alparslan.
Söz ağızdan çıktı. Gayrı sen düşün.